Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı, problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozdururlar. Yani yanlış yerlerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı, güzel, olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün sonra her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksiniz. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu D M'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.